Gelecek Partisi'nin amacı hukukun üstünlüğünü egemen kılan, özgürlükçü, katılımcı ve çoğulcu demokrasiyle birey mutluluğunu esas alan güçlendirilmiş bir demokratik parlamenter sistemi kurmaktır. Bu sistemi kurabilmek için kuvvetler ayrılığının kesin çizgilerle belirlenmiş, yargının tam bağımsızlığı ve tarafsızlığı sağlanmalıdır. Yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu ortadadır. Bu anayasada evrensel insan haklarına ve evrensel hukuk ilkelerine aykırı yasa çıkartılamaz maddesini eklemek zorunluluğu vardır. İfade ve basın özgürlüğü başta olmak üzere özgürlükler garanti altına alınmalıdır. Vatandaş odaklı, katılımcı, tarafsız, saydam, hesap verilebilir, denetlenebilir, etkili ve verimli bir kamu yönetimini hayata geçirmek zorundayız. Herkesin insan onuruna yaraşır, yaşam ve refah standartlarına ulaştığı saygın ve güçlü bir Türkiye yaratma zorunluluğu ortadadır. Hak, hukuk ve adalet vazgeçilmez ilkelerimiz olmalıdır. Devletin temel görevinin vatandaşın can, can ve mal güvenliği sağlamak olduğuna inanıyorum. Bu görevin yerine getirilmesi için hukuk güvenliği şarttır. Hukuk güvenliği olmayan ülkelerde her şey göstermelik olur.
yüz elli üç cesur kurucu kurulu üyesi arkadaşlarımızın yaktığı Ankara'daki meşaleyi bugün Çorlu'da sizlerin gözlerinde görmek ziyadesiyle memnun etti bizi. Biz inanıyoruz. Ülke dar bir boğazdan geçiyor, yönetilemez hale gelmiş. Geleceği kararan kadınların, geleceği kararan gençlerin inşallah çözümünü her eleştirdiğimiz, yoksun bırakılan çalışmaların çözümüyle beraber gelecek çözüm odaklarıyla beraber çok güçlü geliyor. Ve gelecek sizlerin sayesinde halkımıza bütün programlarımızı inşallah sizler aracılığıyla iletmiş olacağız.
Kongreler bir partinin bayram yeri, düğün yerleridir. Güç devşirdikleri, tazelendikleri ve oradan aldıkları tazelenmeyle, güçle tekrar halkın huzuruna çıktıkları yerlerdir kongreler. Ama biz Gelecek Partisi olarak bu Çorlu ilçesinde ilk kongremiz. İlk kongrelerinde şöyle bir özelliği var. Bir partinin kurulduktan sonra ete kemer büründüğü ve halkla buluşma için ilk adımını attığı mekanlardır, süreçlerdir kongreler. Biz bugün burada inşallah ilçe başkanımız, İlçe yönetimimiz, il başkanımız, sizler bir çınar fidanı dikiyoruz hep birlikte. Bizim amblemimiz de bak burada zaten belli, çınar yaprağı. Ve bu çınar fidanı inşallah sizlerin katkılarıyla, onu daha sonra beslemesiyle, güç vermesiyle hem toprağın derinliklerine nüfuz etmeye başlayacak, gövdesi genişleyecek, dallar, yapraklar budaklanacak, gökyüzüne doğru yükselmeye başlayacak. Ve biz inanıyoruz ki burayı bugün diktiğimiz bu çınar fidanı Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olduğu müddetçe Çorlu Gelecek Partisi de Cumhuriyet'le birlikte payidar olacaktır inşallah. Çorlu Belediyesi'ni bile tek adam mantığıyla yönetemezsiniz. Yönetmeye kalkarsanız da her şeyi yüzünüze gözünüze bulaştırırsınız. Biliyorsunuz pandemi geldi, maske dağıtmayı beceremediler. Önce paralı da vereceğiz dediler, arkasından bedava dediler, yok eczaneydi, yok P T T'ydi, orasıydı, burasıydı, beceremediler. Sokağa çıkma yasağı konusunda aynı sıkıntıları yaşadık. Bu işin şeyi kimdir? Sağlık Bakanı'dır. Sağlık Bakanı çıkıp bunu açıklaması lazım. Ama bugünleri yaşadık. Sağlık Bakanı çıktı, hiç sokağa çıkma yasağından bahsetmedi. Öğlenden sonra İçişleri Bakanı çıktı, sokağa çıkma yasağı ilan etti. Bir saat sonra Cumhurbaşkanı sokağa çıkma yasağını kaldırdı. Yönetilemeyen bir Türkiye var. Bakanların hiçbir yaptırımı, hiçbir iradesi yok. Tamamen tek bir adamın ağzına bakıyorlar. İşte son yaşadığımız Ayasofya meselesi, son yaşadığımız İstanbul Sözleşmesi. Bütün sosyal medyada İstanbul Sözleşmesi konuşuluyor. İstanbul Sözleşmesi'nin üç önemli aktörü Cumhurbaşkanı, Adalet Bakanı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanı ağzını açmıyor. Neden bakanlar ağzını açmıyorlar? Bakanlar eğer bir şekilde aleyhine ya da lehine olsalar, arkasından Cumhurbaşkanı aksi taraftaysa o zaman mat oldu demek. Tükürdüğünü yalayacak demek. O yüzden çıkıp kimse konuşamıyor. Ve bu sebeple de Divan Başkanı da söyledi. Biz bu ucube Türk tipi başkanlık sistemini kaldırıp Allah bize iktidar nasip kısmet ederse e, güçlendirilmiş parlamenter sistemi e, yeniden e, millete kazandırmak istiyoruz. Ama geçmiş parlamenter sistemi değil. Çünkü geçmiş parlamenter sisteminin de hatalarını, sıkıntılarını biliyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem, erklerin, kuvvetlerin birbirinden ayrıldığı, yargının tamamen bağımsız ve tarafsız olduğu. Ben hukukçu bir kardeşinizim. otuz yıl avukatlık yaptım. yirmi sekiz Şubat'ta yargılandım. Siyaseten cezaevine girdim. Ama her daim söylüyorum, bugün yirmi sekiz Şubat yargısına e, şey okutacak bir yargı düzeni var.
Evet, tek adamın ağzına bakıyorlar. Oysa yargı tarafsız ve bağımsız olacak. Yargı sadece yasayı ve vicdanına göre, delillere göre karar vermesi gerekir. Ama adalet bu memlekette sadece yargıda yok. Adalet sosyal ilişkilerde de yok. Adalet ekonomide de yok. Her şey hepimizin gözü önünde oluyor. Dün Sayın Genel Başkanımız Alanya Kongresi'ndeydi. Orada da açıklama yaptı. AK Parti iktidara geldiğinde iki bin iki öncesi eleştirdiği partilere ilişkin ne kadar özellik varsa şu anda bunların hepsi kendi bünyesinde topladı, hepsini kendi uyguluyor. Ne demişlerdi o zaman hatırlıyorsunuz? Biz üç Y'yi sağlayacağız. Yani yolsuzlukların kökünü kazıyacağız, yoksulluğu bitireceğiz ve yasaklarla mücadele edeceğiz, yasakları kaldıracağız. Ama dediklerini tam tersini yapmaya başladılar. Şu anda zaten e, Ekonomi Bakanı'nın açıklamaları ya da TÜİK'in e, ekonomiye ilişkin e, verdiği rakamlar hiçbir geçerliliği yok. Ama bu gidişin sonu gidiş değil arkadaşlar. Millet inanın bunu artık görüyor. Net biçimde görüyor. Belki korkudan sesini çıkaramıyor ama gezdiğimiz Anadolu illerinde vatandaş net olarak sandık önümüze geldiğinde biz hesabı sandıkta göreceğiz diyor.
Bugün burada ülke ve millet için başlattığımız seferberliğin çok önemli bir basamağına tanıklık etmekteyiz. Bizim birinci olan kongremiz tarihin tanıklığı önünde hiç de sıradan bir kongre değildir. Vatanın bütün köşelerinde ardı ardına yapılan ve daha yapılacak olan kongreler milletin makus talihini yine milletin kurtaracağını yedi düvele ilan ettiğimiz kutsal şahitliklerdir. Kongrelerimiz bayrağın düştüğü yerden kalkacağının ölümsüz belgeleridir. Bu kongreler tünelin ucunda görülen ışıktır. Zalimler için korku, mazlumlar için umut saatinin kadem kadem yaklaştığının habercisidir kongrelerimiz. Fakirlikten, ümitsizlikten, yere düşmek üzere olan başların ve bakışların artık gururla, vakarla, şahsiyetle göğe doğru çevireceği güzel günlerin habercisidir kongrelerimiz. Gelecek Partisi'nin tüm kadroları gibi biz de inançla, samimiyetle, ruhla bu büyük millete hak ettiği altın çağları yaşatmaya tüm kalbimizle hazırız. Şu an yüz seksen civarında üyemiz var. seksen üç tane delegemiz var. seksen üç delegemizle seçime katılıyoruz. Ee, tabii delege sayılarında tahmin ediyorum kırk sekiz elli tane katılımla seçimimizi gerçekleştiriyoruz. Genel Merkezden Genel Sekreterimiz geldi. Teşkilat Başkan Yardımcımız hem Tekirdağ'ımızın gururu Ahmet Akçay geldi.
Kurucularımızdan İstanbul'dan iki tane misafirimiz var. İl başkanımız burada. Katılımımız gayet, gayet iyiydi. İlk kongremiz olması hasebiyle bizi fazlasıyla, ziyadesiyle memnun etti. Bundan sonra daha da güzel, halka inen bir siyaset izleyeceğiz. Kimseyi ötekileştirmeden, sağ sol ayrımı yapmadan, hiçbir şekilde ayrıştırma yapmadan güzel bir siyaset izleyeceğiz. Gelecek Partisi olarak Çorlu'nun geleceğini hep birlikte Çorlu halkıyla yeniden inşa etmeye çalışacağız. Gerek yerelde, gerek genelde, gerek çalışmalarımızı yapacağız. Güzel bir şekilde Çorlu Gelecek Partisi'ni Çorlu'da en iyi temsil eden bizler olacağız. Başlarda biraz tepki aldığımız oldu tabii ama bu tepkileri de yavaş yavaş yaşıyoruz. Bir bent duvarımız var bizim. O duvarı açtıktan sonra insanlar zaten oluk oluk gelecekler. Ama hiç kimseye bize ne yaparlarsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler, tebessümden ve hoşgörüden asla taviz vermiyoruz. Vermeyeceğiz. Hem kendim hem de genel merkezimiz hem de yönetim kurulları olarak bu konuda dikkatli olacağız. O konuda kimsenin şüphesi olmasın. Şu an ilk kongremiz olduğu için biraz daha mütevazi, bir de bildiğiniz gibi pandemi süreci içerisindeyiz. Biz de normalde bu kadar beklemiyorduk ama gerçekten dalga dalga geliyor insanlar, çığ gibi büyüyoruz. Beklentilerimizin üstünde bir kongre oldu. İnşallah bu Çorlu'ya ilerleyen zamanlarda daha da farklı olacak. İlk kongremiz, bu konuda iyi niyetli olmak lazım, mütevazı olmak lazım. Evet, büyük bir salonda yapılabilir miydi? Çorlu olarak belki yapılabilirdi ama hem pandemi süreci hem de insanların biraz daha sağlıksal anlamda düşünceleri olduğu için kendi içimizde hem de Gelecek Partisi Çorlu İlçe Başkanlığı'nı herkesin tanıması anlamında burada yapmayı tercih ettik. Genel Başkanımız şu an tarihi net olmamakla birlikte yirmi beş veya yirmi altı Ağustos'ta ilk kongremiz olacak. İlk kongremiz olduğu takdirde Genel Başkanımız ile ilin arkasından eğer başka bir il kongresi olmazsa da Çorlu'ya geleceğini kendisinden sözünü de almış olduk.
Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde biz teşkilatlanmamızı tamamladık. Türkiye genelinde de böyle, Türkiye genelinde de kongrelerimiz devam ediyor. Bu ay sonu itibariyle de ilk kongrelerimizi tamamlayıp Eylül'ün ikinci yarısında muhtemelen de büyük kongremizi yapıp seçime girme yeterliliğini kazanmış olacağız. altı ay sonrasında yapılacak bir seçim için de yeterli, yasal yeterliliği sağlamış olacağız. Bunun için seçime tek başımıza girebilecek yeterlilikte olmak adına bu çalışmaları yürütüyoruz hızlı bir şekilde. Takip ettiğiniz gibi Genel Başkanımız da Anadolu'nun bütün her tarafını karış karış gezerek kongrelere elinden geldiğince katılarak bu çalışmaları sürdürmekte. Gördüğümüz kadarıyla sizin de burada da gördüğünüz gibi güzel bir şey var. Bu korku atmosferine, iklimine rağmen gerçekten cesaretli, yürekli insanların katılımıyla bu gidişata dur demek adına insanımız yanımızda olmaya devam ediyor. Biz çok memnunuz gidişattan. Bir parti bir partiyi bölmek için kurulmaz. İşler yolunda gitmiyorsa bu, bu durumdan duyarlı insanların elini taşın altına koymasıyla yeni bir yol açmasından ibarettir yeni bir partinin kurulması.
E, biz de milletimizi, memleketimizi düşündüğümüz için e, bunu gerçekleştirdik. İşler yolunda gitmiyor. Herkes bunun farkında. Ekonomi yolunda gitmiyor. Dolayısıyla e, yeni bir yolu açmak hasıl oldu e, ve e, bunu her geçen gün dalga dalga büyüterek de e, doğru bildiklerimizi vatandaşımıza aktararak yolumuza devam edeceğiz.